Okulunuzdan mezun olduğunuz iş arıyorsunuz ya da herhangi bir işte çalışıyorsunuz ve yeni bir iş arıyorsunuz. Bunun için çeşitli aracı kurumlar, araçlar ve sistemler var. Bunları biz topluca iş bulma platformları diyoruz. Çalışan bir yerde iş bulmak istiyorsa maalesef eskisine göre daha fazla çaba göstermesi gerekiyor. Çünkü eskiden daha az işsiz vardı. Şimdi özellikle yeni yeteneklerin, yeni programların, yeni özelliklerin eklenmesiyle birlikte hem daha kalifiye bir işsizlik var, yani daha bilgili insanlar işsiz, hem de nüfus doğal olarak eskisine göre fazla. Dolayısıyla bu iş bulma platformlarını ne kadar geniş, ne kadar faydalı kullanırsanız o kadar sağlıklı iş bulabileceğinize inanıyorum. Sırasıyla gidelim kademe kademe. Her şeyden önce kendi çevrenizden iş bulmak. Kendi çevrenizden iş bulmak e, kısa sürede sonuç verir. Çünkü e, kulaktan kulağa gidecektir. iki üç kademede direkt zaten sonucu alacaksınız muhtemelen. Genelde bir tanıdığın, eşin, dostun, akrabanın ya da e, kurumsal dahi olsa, buna bir aslında torpil de denilebiliyor maalesef. E, tanıdığınız birinin yanında iş bulmakla sonuçlanır. Etkisi daha kısa sürede görülür. Daha güvenilir bir e, kişilik imajı yaratırsınız karşı tarafa. Mülakatlar bazen hiç olmaz. Bazen gel bir başlasın görelim tarzı olur. E, işverenlerin desteği olur. Çünkü tanıdığınız birinin yanında işe girdiğinize göre ya da tanıdığınızın tanıdığının, bu bazen zincirleme gidebilir. E, neticede işveren de size bir destek sağlayacaktır tabii ki. E, görece olarak kalite sorunu yaşarız. Bundan kastım çift yönlü. Şu anlamda çift yönlü. Birincisi e, siz gittiğiniz yere ne kalite katabilirsiniz onu bilmiyorum. Çünkü bazen gönülsüz de olsa hatır gönül için işe alınırsınız. İkincisi de çok geniş bir çevrede iş aramadığınız için ilk bulduğunuz belki de işe girdiğiniz için okuldan sonra işte bilmem ne amcanın bilmem ne abinin yanında çok da iş hayatına bir basamak etkisi oluşturup sizi yukarıya ötelemeyecektir. Dezavantajları var mı? Var. Her şeyden önce bir gelişme limiti var. Çünkü genelde dediğim gibi aile firmalarına yöneldiğiniz için kurumsal yapıyı hiç hissetmeyeceksiniz. Belki hatalarınızı bile size söylemeyecekler. Hatta kovulamayacaksınız. Bir diğer tarafı, firmanın ismi çok büyük olmayacağı için kariyerinize bir katkısı olmayacaktır. Hadi geldim, kurumsal bir yerde işe girdiniz. Yöneticiyle soyadınız tutuyor. Yani torpillisiniz diyelim. E, referans olarak bile yazamazsınız. Yine kariyerinize düşük katkısı olur. E, çatışmalar çıkabilir. Şu anlamda siz e, oraya bir anlamda hani torpil ile e, işe gireceğiniz için e, veya biraz hatır gönül geleceğiniz için içerideki yapı size sorun çıkartabilir mevcut ekip. Ve ayrılma sorunu var. Ayrılma sorunundan kastımız da şu. Siz orada çalışırken daha iyi bir iş buldunuz. İki hafta sonra, bir yıl sonra e, yüzüstü bırakıp bırakmama, ben nasıl ayrılayım tarzında e, konuşma sıkıntıları çekebilirsiniz. Çünkü o insan hiçbir vasfınız yokken sizi belki de işe aldı. Ama siz onu e, kış sezonunun ortasında yarı yolda bırakıyorsunuz. E, ayrılmanız bir sorun yaratacaktır. Daha sonrasında belki de o işverene ibret olacaktır. Kendi çevrenizden iş bulmanın artı ve eksileri bunlardır.